Zekat nedir? İslam'ın 5 şartından biri olan zekat, mali bir ibadettir ve hicretin 2. yılında farz kılınmıştır. Sözlükte artma, arıtma, övgü ve bereket manalarına gelen zekat, dinen zengin sayılan Müslümanın malının belirli bir bölümünü Kur'an'da belirtilen kimselere vermesi demektir. Zekat ibadeti yapılıp yapılmaması kişinin isteğine bırakılmış bir yardım değil, fakirin hakkı ve dinen zengin sayılan kimsenin yerine getirmesi gereken mecburi bir görevdir. Nitekim Allah Teala ve fi emvalihim hakkun lis-saili vel mahrum, onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır buyurmuştur. Bir kimsenin zekat vermekle yükümlü olması için kendisinde ve sahip olduğu malda bir takım şartların bulunması gerekir. Mal sahibinde bulunması gereken şartlar şöyledir. Birincisi Müslüman olmak, ikincisi ergenlik çağına gelmiş olmak, üçüncüsü akıllı olmak ve dördüncüsü hür olmak. Malda bulunması gereken şartlar ise şöyledir. Birincisi malın nisab miktarında olması. Nisab, asli ihtiyaçlar çıkıldıktan sonra elimizde kalan para, altın, ticari mal gibi varlıkların 80,18 gram altının değerine ulaşmış olmasına denir. Artık bu değerde altın, para ve ticari mala sahip kimse dinen zengin kimsedir. İkinci şartımız nema. Bir malın hakikaten veya hükmen artıcı özelliğe sahip olmasına nema denir. Hakiki nema, malın gerçek anlamda artışını ifade eder ki toprak ürünleri, ticaret malları, hayvanların doğum yoluyla çoğalması gibi. Malın hükmen çoğalmasına ise altın, gümüş ve paraları örnek olarak verebiliriz. Üçüncü şartımız malda bulunması gereken havelanül havl'dır. Nisab miktarı malın üzerinden bir kameri yılın, yani bir hicri yılın geçmiş olması gerekir. Malda bulunması gereken dördüncü şart ise havaici asliyeden fazla olması. Bir insanın ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin muhtaç olduğu temel ihtiyaç maddelerine havaici asliye, yani temel ihtiyaçlar denir. Oturulan evler, lüzumlu ev ve giyim eşyaları, binek vasıtaları, ticaret için olmayan kitaplar, sanatkarların aletleri, bir yıllık nafaka, temel ihtiyaçlar işte bu havaici asliyedendir. Bunlar için zekat vermek gerekmez. Malda bulunması gereken şartların beşincisi tam mülkiyet. Yani hem malın hem de maldan doğan menfaatin, karın, gelirin tamamen mal sahibine ait olması gerekir. Altıncı şartımız ise borç karşılığı olmaması.
Bir malın zekata tabi olması için aranan tam mülk ve asli ihtiyaçlardan fazla olma şartlarının tabii doğal bir sonucu olarak elde mevcut bir malın ödenecek bir borcun karşılığı olmaması gerekir. Yani borçlar düşüldükten sonra elde kalan mal nisab miktarının altında ise bu durumda zekat yükümlülüğü de düşmüş olur. Şu durumda Müslüman, akılbali ve hür bir kimsenin borçları düşüldükten sonra temel ihtiyaçlarından fazla olarak bulunan nisab miktarına ulaşmış ve bu miktarın üzerinden de bir hicri yıl geçmiş ise üzerine zekat vermek farz olur. Bu kimse malının 40'ta birinden, diğer bir ifadeyle malından %2,5'unu zekat olarak hak sahiplerine vermesi gerekir. Zekatın kişiye farz oluş sürecinde nisab miktarı ve bu miktar malın üzerinden bir hicri yılın geçmesi çok önemlidir. Şöyle ki, şemamızda da görüldüğü gibi elimizdeki mal bugün nisaba ulaşsa ve bu tarihten itibaren üzerinden geçmesi gereken bir hicri yıllık süre içerisinde elimizdeki mal nisabın altına düşse ve bir yılın sonunda mal hala nisab miktarının üzerinde ise zekat verme yükümlülüğü doğmuş demektir. Kişi zekatını vermekle mükelleftir. Zekatın sıhhat geçerlilik şartları. Verilen bir zekatın dinen geçerli olması, yani kabul olması için şu şartlar gerçekleştirilmelidir. 1. Niyet. Zekat bir yönüyle ibadet, diğer yönüyle fakirin hakkı olduğu için zekatın eda edilmesinde niyet etmek şarttır. Niyet zekat borcunu hesaplama anında yapılabileceği gibi hak sahibine vermeden hemen önce veya vekil aracılığı ile verilecek ise vekile teslim edilirken de yapılabilir ve niyetin kalp ile yapılması da yeterlidir. İkinci şartımız ise ehline, yani hak edene temlik. Kur'an-ı Kerim'de zekatın kimlere verileceği ayrıntılı olarak ifade edilmiştir. İşte zekatın bizzat bu kimselerin mülküne geçirilmesine, yani bizzat onlara verilmesine temlik denir. Peki zekat kimlere verilir? Zekat verilecek kimse ve yerlerle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, zekat toplayan görevlilere, gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, esirlik ve kölelikten kurtulmak isteyen esir ve kölelere, borcuna karşılık malı olmayan borçlulara, Allah yolunda olanlara, harçlıksız kalmış yolcuya mahsustur. Allah alimdir ve hakimdir. Buna göre zekat verilecek kimseleri şöyle ifade edebiliriz.
Bir, fakirler. Nisab miktarından az bir malı olan, dinen zengin sayılmayan kimseleri ifade eder. İkincisi miskinler. Hiçbir şeyi olmayan kimselerdir. Bunlar fakirlerden de daha düşkün durumda olanlardır. Üçüncüsü borçlular. Borcundan fazla nisab miktarı malı bulunmayan ve borcunu ödeyemeyecek durumda olan kimselerdir. Dördüncüsü yolcular. Memleketlerinde malı olduğu halde memleketinden uzak düşüp yolda parasız kalan, elinde bir şeyi bulunmayan kimselerdir. Bunlara memleketlerine gidebilecek kadar zekat verilebilir. Memleketine gidecek kadar parası varsa bu durumda bu kimselere zekat verilmez. Beşincisi Allah yolunda olanlar. Bunlar mali imkansızlığı sebebiyle savaşa katılamayanlar veya hac için yola çıkıp parasız kalanlar ile işini gücünü bırakıp kendisini ilme veren kimseleri ifade eder. Altıncısı amiller, yani zekat gelirlerini toplamak ve dağıtmak için görevlendirilen ve başkaca da bir gelire sahip olmayan kimseleri ifade eder. Yedincisi müellefe-i kulûb, kalpleri kazanılmak, İslam'a ısındırılmak veya kötülüklerinden emin olunmak istenen yahut Müslümanlara faydalı olacakları umulan kişileri ifade eder. Sekizincisi ve ayetimizde ifade edilen son grup ise köleler ve cariyeler. Köle ve cariyeleri de kölelik boyunduruğundan kurtarmak için zekattan harcama yapılması Allah Teala tarafından istenmiştir. Zekat verilmeyen kimselerse şunlardır. 1. Anne, baba, büyük anne, büyük babalar. İkincisi çocuklar ve torunlar. Üçüncüsü karı koca birbirlerine. Dördüncüsü zenginler, yani nisab miktarı malı ve parası olan zenginlere zekat verilmez. Beşincisi Müslüman olmayanlara zekat verilmez. Altıncısı zekat cami, çeşme, yol ve köprü gibi yerlere de verilmez, verilemez. Çünkü zekatın geçerlilik şartlarından biri olan temlik cami ve benzeri şeylerde yoktur. Yedincisi ise ölünün kefeni ve borçları da zekat ile karşılanmaz. Çünkü burada da temlik yoktur.